Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz sıfatlar. Diğer ismiyle de ön ad diyebiliriz. Hemen dersimize başlayalım. Diyelim. Sıfat çeşitleri arkadaşlar iki tanedir. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatlarıdır. Belirtme sıfatlarını da kendi içerisinde dörde ayırıyoruz. İşaret sıfatı, sayı sıfatı, belgisiz sıfat ve soru sıfatıdır. Devam edelim. Niteleme sıfatları varlıkların durumlarını, biçimlerini, renklerini bildiren sözcüklerdir. Yani isimlere sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verir. Devam edelim. Yolun kenarı kurumuş yapraklarla doluydu. Hemen soruyorum arkadaşlar sorumu. Nasıl yaprak? Kurumuş yaprak. Nasıl sorusuna cevap verdiği için ben buna niteleme sıfatı diyorum. Gökyüzünü aniden kara bulutlar kaplamıştı. Nasıl bulut? Kara bulut. Nasıl sorusuna cevap verdiği için ben buna niteleme sıfatı diyorum arkadaşlar. Diğer bir sıfatım ise arkadaşlar sıfatlarıdır. Varlıkları işaret, sayı, belgisizlik ve soru yoluyla belirten sıfatlardır. Belirtme sıfatlarını da toplamda dörde ayırıyoruz. Bunlardan ilki işaret sıfatıdır. Varlıkları işaret yoluyla belirten sıfatlardır. İsimlere sorulan hangi sorusuna cevap verir arkadaşlar. Bu kitabı senin için aldım. Hangi kitap? Bu kitap sorusuna cevap verdiği için ben buna işaret sıfatı diyorum. O araba benim değil. Araba burada isimdir arkadaşlar. O araba derken de arabayı işaret etti ve hangi sorusuna da cevap verdi. Bundan dolayı biz buna yine aynı şekilde işaret sıfatı diyoruz arkadaşlar. Sayı sıfatlarından devam ediyoruz. Varlıkları sayı yoluyla belirten sıfatlardır. Dörde ayrılır. Sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme sayı sıfatı ve kesir sayı sıfatıdır. İlk olarak asıl sayı sıfatından başlayalım. Varlıkların sayılarını tam olarak belirten sıfatlardır arkadaşlar. İsimlere kaç sorusu sorulur. Bahçeden 3 elma topladım. Bakıyorum arkadaşlar, elmanın sayısını bize tam olarak belirttiği için biz buna asıl sayı sıfatı diyoruz. Kardeş kitap okudu. Yine bize sayfa sayısını tam olarak belirttiği için asıl sayı sıfatı diyoruz. Bir diğeri ise sıra sayı sıfatıdır. Varlıkların sıralarını belirten sıfatlardır. İsimlere sorulan kaçıncı sorusuna cevap verir. İkinci sırada oturuyorum. Kaçıncı sıra? İkinci sıra. Kaçıncı sorusuna cevap verdiği için sıra sayı sıfatı diyoruz. Kırtasiyeden üçüncü kaçıncı kalem? Üçüncü kalem. Bize bir sıra bildirdiği için yine aynı şekilde sıra sayı sıfatı diyoruz arkadaşlar.
Üleştirme sayı sıfatı varlıkların eşit sayılarla pay edildiğini yani üleştirildiğini belirten sıfatlardır. İsimlere kaçar sorusu sorulur. Devam ediyoruz. Babası her oğluna üçer ev bıraktı. Kaçar ev bıraktı? Yani arkadaşlar burada paylaştırma söz konusu olduğu için biz buna üleştirme sayı sıfatı diyoruz. Hepimize ikişer ceviz düştü. Kaçar ceviz? İkişer ceviz. Yine aynı şekilde eşit sayılarla pay edildiği için biz buna üleştirme sayı sıfatı diyoruz. Kesir sayı sıfatı bir ismi kesirli sayılarla ifade eden sıfatlardır. İsimlere kaçta kaç soru. Örneklerimize bakalım. Hissemize 5'te 2 pay düştü. Kaçta kaç pay düştü? 5'te 2. Yani bize matematiksel ifade bildirdiği için kesir sayı sıfatı diyoruz. Yatmadan önce yarım bardak süt içer. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada bize matematiksel bir ifade vermiş. Bundan dolayı kesir sayı sıfatı diyoruz. Belgisiz sıfatlar varlıkları miktar bakımından tam olarak belirtmeyen sıfatlardır. Birkaç, birçok, kimi, bazı, bir takım gibi kesinlik bildirmeyen ifadeler kullanılır arkadaşlar. Yarın birkaç kişiyle köye gideceğiz. Bakalım arkadaşlar, birkaç kişi derken tam olarak belirtmediği için bundan dolayı belgisiz sıfat diyoruz. Bütün öğrenciler sınıfa girdi. Bütün öğrenci derken bize bildirmedi. Bundan dolayı belgisiz sıfat diyoruz. Son olarak ise soru sıfatları diyelim. İsimleri soru yoluyla belirten sıfatlardır. Nasıl, kaç, kaçıncı, hangi, ne gibi sorular burada karşımıza çıkar ve soru sıfatı olur arkadaşlar. Oraya hangi gün gidelim? Gün burada isimdir arkadaşlar. Soru sözcüğümüz ismi nitelediği için soru. Hangi elbiseyi aldın? Yine aynı şekilde elbise burada isimdir. Elbiseyi soru yönünden etkilediği için yani nitelediği için biz buna soru sıfatı diyoruz.